1963 yılında ilk organik maddelerin nasıl oluştuğunu, canlılığın nasıl başladığını araştırmak için şekildeki düzenek tasarlanmıştır. Olası ilkel dünya koşullarında aminoasit sentezi başlıklı makale, ilkel dünya şartlarında atmosferde olması muhtemel gazlar su, metan, amonyak, karbonmonoksit ve hidrojen olarak öngörmüşlerdir. Tahmini oranlarında bir deney düzeneğini eklemişlerdir. İlkel atmosfer koşullarındaki şimşek ve yıldırımları takliden bir hafta boyunca deney tüpüne elektrik vermişler ve bir haftalık sürecin sonunda metan gazının içindeki karbonlardan yaklaşık %15'inin organik madde oluşturduğunu raporlamışlardır. Bu deney inorganik maddelerden organik madde oluşumunu göstermesi açısından öncü niteliği taşımakta, dolayısıyla alanda yapılan deneyler arasında belki de en popüleri olarak yerini korumaktadır. Bu deneyde 17,6 gram karbondioksit, 4,2 gram NH3 ve 8 gram CH4 kullanılıyor. Deney sonunda sentezlenen glisin kaç gramdır? Arkadaşlar buradaki organik maddeyi oluşturan yapı karbondioksit gazıdır. Bu yüzden karbondioksit gazının öncelikle molünü hesaplıyoruz. 17,6 gram demiş. Molekül ağırlığı da 44'tür. Buradan 0,4 mol olarak geliyor. Bu 0,4 molün de bakın %15'inin organik maddeye dönüştüğünü söylemiş. O zaman bu 0,4 ile 15 bölü 100'ü çarparak aslında bu tepkimede ne kadar organik madde oluşacak onu söylemiş olacağız. Buradan da 0,06 mol olarak gelmiş oluyor. Yani bu bizim aslında verimimiz oluyor. Bakın burası 0,06 mol ise o zaman oluşan organik madde de 2'ye 1 katsayısı olduğu için yarısını alacağız. 0,03 mol kadar oluşacak diyeceğiz. Buradan da kütlesine geçiş yapıyoruz arkadaşlar. 0,03 mol madde eşittir kütle bölü molekül ağırlığı diyeceğiz. Buradaki kütleyi bulmaya çalışıyoruz. Molekül ağırlığı ise 12 çarpı 2 artı 1 çarpı 5 artı 14 çarpı 1 artı 16 çarpı 2. Yani 75 geliyor. Burada da 75 ile 0,03'ü çarptığımız zaman 2,25 gram olarak gelmiş oluyor. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.
Şekildeki kaplarda bulunan magnezyum ve kalsiyum karbonat katıları üzerine hidroklorik asit çözeltisi döküldükten sonra şekildeki gibi yanan kibritler yaklaştırılıyor. Birinci kapta parlama meydana gelirken ikinci kapta kibrit sönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kapta açığa çıkan gaz yanıcıdır ki parlama meydana gelsin arkadaşlar. Burada yanıcı bir gaz olacak ki parlayarak devam edecek yanmaya, o yüzden ifade doğru. İkinci kapta açığa çıkan gaz söndürücüdür ki kibrit sönmüş, yanmamış, o yüzden ifade doğru. Her iki kapta da kimyasal tepkime gerçekleşmiştir diyor. Evet doğru. Çünkü bir asit aktif metal tepkimesi var birinci kapta, ikinci kapta da asit ve karbonatlı bileşik tepkimesi var. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. İkinci kapta karbondioksit gazı açığa çıkar demiş. Karbonatta bir bileşik. Asit ile tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkar. O yüzden ifade doğru. Cevabımız 1, 2, 3, 4 ile E seçeneği gelir.
Öğrencilerine kimyasal değişimleri anlatmak isteyen bir öğretmen yemekhanede malzemeleri hazırlayıp yukarıdaki gibi fırında pişirilmiş bir pizza yapmıştır. Yapılan bu çalışmada öğrencilerin gözlemlerine bağlı olarak kimyasal değişimlerde aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamazlar? Reaksiyon sırasındaki renk değişiminin meydana geldiğine ulaşırlar arkadaşlar. Bunu gözlemleyebilirler. Reaksiyon sırasında gaz açığa çıkar demiş, yine gözlemleyebilirler, ulaşabilirler. Reaksiyon sırasında enerji aktarımı meydana gelir. Sonuçta fırının içerisinde pişiriyoruz. O yüzden enerji aktarımı vardır. Reaksiyona giren maddeler esnekliğinde değişme meydana gelir demiş. Evet, piştikleri için mesela işte üzerindeki kaşar peynirinden yola çıkarak da bunu söyleyebilirler. Reaksiyon sırasında madde miktarında değişme olmaz demiş. Madde miktarı anlamında bir değişim gözlemleyemezler arkadaşlar. Bu yüzden ulaşamazlar. Cevabımız E seçeneği gelir. Yukarıda Erlenmeyerler içinde X ve Y metalleri konulduğunda ikinci ve üçüncü deneylerde balonların şiştiği gözlemlenirken birinci ve dördüncü balonlarda değişim gözlemlenmemiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur? Birinci ve ikinci deneyler sonucunda X maddesinin amfoter metaller olduğu anlaşılır demiş. Arkadaşlar birinci deneyde X asitle tepkimeye giriyor. İkinci deneyde X asitle tepkimeye giriyor. Ancak bu hidroklorik asitle tepkime vermemiş, sülfürik asitle tepkime vermiş. Şimdi amfoterlik hem asitle hem bazla tepkime verir demek. Ancak biz birinci ve ikinci deneyde sadece asit görüyoruz. O yüzden amfoterlikle ilgili burada bir bilgiye ulaşamayız. Y metali potasyum hidroksit ile tepkime vermediğinden amfoter özellik göstermez. Amfoter demek hem asitle hem bazla tepkimeye giriyor demektir. Ancak bakın burada bazla tepkimeye girmemiş, asitle girmiş. O zaman ne olacak? Amfoter değildir. Yani özellik göstermediğine ulaşabiliriz. İkinci ve üçüncü deneylerde balonların şişmesine neden olan H2 gaz açığa çıkmasıdır demiş. Arkadaşlar bakın burası da asit ama H2 gaz açığa çıkmamış. Burası asit ama H2 gaz açığa çıkmış. Şimdi burası asit, H2 gazı açığa çıkmış diye düşünsek. Ama burada o zaman neden çıkmadı? Öyle değil mi? O yüzden illa H2 gazı açığa çıktığını direkt bakıp bunlara söyleyemeyiz. O yüzden buna da ulaşamayız. Yoksa H2 çıksaydı birinci deneyde de çıkması gerekiyordu ama çıkmamış. Balon şişmemiş. Bu yüzden bu bilgiye ulaşamayız. Hangileri doğru olur demiş arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2 ile A seçeneği gelir. Katalitik konvertör, kara taşıtlarında yakıtın yanması sonucu oluşan hidrokarbon, karbon monoksit ve NOx zararlı gazlarını havada bulunan gazlara dönüştürerek zararsız hale getirir. Yukarıdaki şekillerde zararlı gazların dönüşümü ifade edilmiştir. Buna göre kara taşıtlarında bulunan katalitik konvertör ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur?
Katalitik konvertörün içerisinde kimyasal tepkime meydana gelmiştir. Arkadaşlar gazın yapısını değiştirdiğimize göre evet kimyasal tepkime meydana gelmiştir. Meydana gelen değişim sonunda zararlı gazların %99.7'si zararsız hale gelmiştir. Bakın arkadaşlar burada ne yapmış? %67, %12, %11, %10 şeklinde burada hepsinin dönüşüm miktarını vermiş. O yüzden büyük bir çoğunlukta zararsız hale gelmiştir. Araba yakıtının içerisinde karbon, azot, oksijen ve hidrojen gibi elementler bulunur ki onlar N2, CO2, H2O, O2 şeklinde gazlar olarak açığa çıksın. O yüzden doğru. Otomobillerde bulunmasına gerek yoktur demiş. Hatalı arkadaşlar. Çok önemli bir parçadır. Doğayı korumaya yöneliktir. Zehirlenmeyi engelleyicidir. Bu yüzden kesinlikle bulunması gerekiyor. O yüzden hatalı. Cevabımız 1, 2 ve 3 ile D seçeneği gelir.